Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pırıl'ı kışkırtacağız. İlk kış, kır, kışkırtma şeyimiz ruj. Başlıyoruz. Gelin. Evet. Gelin şimdi. Evet. Pırıl'ımız burada. Bir dakika. Göremiyorsun. Çık. Çık bakayım. Çık. Arkadaşlar neyse ben uzatmadan şimdi süreceğim. Bir dakika sizin için Pırıl'ı bir göstermek istiyorum. Şurada ucuyor. Şimdi ben bunu şöyle koyayım. Ama üstüne böyle rujlar sürüyoruz. Evet, evet, evet. Pırıl'cığım. Uyan bakayım. Yüzüne bak. Kameraya bak. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Koş yüzünü yıka. Arkadaşlar şimdi Pırıl yıkamaya gidecek.
Tamam.
Yüzünü yıkarken biz onu öbür tuzağımıza hazırlayalım. Evet. Öbür tuzağımız böyle bir şey. Şimdi şunu yapalım. Evet, evet, evet. Evet, bu tuzağımız çok da böyle yavaş. Tabii ki de çok onu kışkırtmayacağız. Tabii ki de ama ya. Edebiliriz. Şöyle size göstereyim. Çok bakalım. Arkadaşlar birazdan gelin. Pırıl koş yatağına. Uyku vakti. Haydi koş. Koş koş koş. Öğle uykusu zamanı. Koş yat. Yat yatağına. Yalnız Pırıl'cığım yüzündeki boyalar geçmemiş. Yat. Yat. Yat yat.
İsmim.
Yat. Aa. Eh. Kalk bakayım şimdi. Aa, onda sabun vardı. Koş yıka. Koş koş.
Hı.
Koş. Arkadaşlar öbür günde yaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi galiba bu son şakamız olacaktı ben de. Hayır, son şakamız değil. Tamam tamam tamam. Evet şimdi buna parfüm sıkalım.
Ayak ayak sabun.
Evet evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bir şakamızı yapacağız. Ayrıca unuttum. Video bir saniyelik şimdilik burada gitmiyoruz. Çünkü ilk önce size sormam gereken şeyler var. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Tam aşağıda video beğenme tuşumuz var. Tam burada da ve onun aşağısında da abone tuşumuz var. Tablettekiler ise farklıdır. Ve televizyondakiler. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bekleyelim. Ben bunu hazırlayana kadar. Evet. Arkadaşlar şöyle bir evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıkı sıkı sıkı. Bunu şimdi bir işte ilginç ya. Ben olsaydım hayatta böyle bir şey içmezdim arkadaşlar. Yani nasıl ki? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar bekleyin, ben şimdi bir pırıla bakıp geliyorum. Arkadaşlar gidiyoruz. Hazır. Şu an Pırıl hazırmış. Hazır sinek var evde. Sivrisinek mi diyelim? Ben video ben de gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Pırıl. Bak sana içecek getirdim. İç bakayım. Beğenmedim. Bir tane daha iç bakayım. İçeceksin. <laughs> Tamam ver ver. Bu burada kalıyor meyve suyu.
İşte beğendim. Beğendim ama yaptım.
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte su şakamızı yapıyoruz. Haydi gelin bakalım. Genelde neden abla birazcık daha çizin diyorsun, yapın diyorsanız bunun serisi yarın çekilecek. Aynısı bu Friday kardeşim bana trolleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi bu sefer kamerayı vallahi izleyeceğim.
Pırıl gel bakayım. Çak elime. Çak. Çak çak.
Çek.
Çak.
Çek çek.
Çak çak.
Ay,
Çak.
Niye neler ya?
Yok bir şey ya. Elim
Aa, aa şöyle.
Temizle buraya. Temizle. Arkadaşlar sizle şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese bay bay. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bunun serisi yarın bir daha çekilecek. Bay bay.